Yes. Arkadaşlar selamlar. Çok zor zamanlar geçiriyoruz. Bu anlamda evde olan, sıkılan ve antrenman yapmak isteyenler için eskiden televizyon karşısında yapılan step aerobik egzersizlerini hatırlıyorsunuzdur belki. Buna benzer bir şey hazırladım. Eğer mümkün olursa her gün bu şekilde bir video hazırlamaya çalışacağım. Eğer şimdi bu antrenmanı benimle beraber yapmayı düşünüyorsanız üstünüze uygun kıyafetleri giyin, videoyu durdurun, hemen ısınmaya geçeceğim. Videoları edit etmeyeceğim, olabildiğince hızlı çekip olabildiğince hızlı yüklemeye çalışacağım. Evet, şimdi durdurun ve hazırlanın. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Hemen tahtaya geçiyorum. Yes. Salı bugün, evet yanlış hatırlamıyorsam. Hips and Legs, yani bugünkü antrenmanımız kalça ve bacaklar üzerine yoğunlaşacak. Önce iki setlik bir ısınmamız var. Terminolojiye eğer hakim değilseniz zamanla olacaksınızdır. 10 tane air squat, 12 tane alternating reverse lunge, yani bir sağ bacak, bir sol bacak, toplam 12 olacak. 14 tane good mornings yapacağız. Ondan sonra antrenmandan bahsedeceğiz. Şimdi hemen hareketleri gösteriyorum. Onun için kameramı şöyle uygun bir yere yerleştireceğim. Yes. Evet. İlk ısınma hareketimiz air squat. Air squat bildiğimiz squat, yani ağırlıksız bir squat. Topuklarım omuz genişliğinde açık. Parmak uçlarım hafif, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hafif dışarıya dönük. Dizlerim de hemen hemen aynı doğrultuda hareket edecek. Aynı doğrultuda hareket ediyor dizlerim. Sanki iki dizimden karşıda iki kişi halatla çekiyor ve kalçamdan çekiyormuş gibi beraber hareket ettiriyorum. Gövdemi olabildiğince dik tutuyorum. Ve ayağa kalkıyorum. Kollarınızı ağırlık merkezinizi dengelemek için kullanabilirsiniz. 10 tane air squat yapıyoruz. 10 air squat. Sonrasında reverse lunge, alternating reverse lunge. Ayaklarım kalça genişliğinde açık. Ayağımı hafif çapraza olacak şekilde, yani dümdüz aynı bir çizginin üstünde değil, hafif çapraza olacak şekilde geriye atıyorum ve geriye attığım dizimle yere doğru yaklaşıyorum. Yere değmem önemli değil. Çok hafif değebilirsiniz belki ama yere yaklaşıyorum. Sonra ileri doğru itiyorum kendimi. Yandan gösteriyorum. Arkadaki ayağım gergin. Yani topuyla yere değmeye çalışmıyorum. Arkadaki ayağım gergin. Yere doğru yaklaştım. Sağ bacak 1. Sol bacak 2. 3 şeklinde 12 tane reverse lunge yapıyorum. Geldik 14 good mornings. Good mornings dediğimiz kabaca poponuzu çıkarabildiğiniz kadar geriye çıkarın. Evet. Ayaklarım yine kalça genişliğinde açık. Gövdemi olabildiğince dik tutuyorum. Kalçamla sanki arka duvara uzanmaya çalışıyorum.
Arka bacaklarımın gerginliğini hissediyorum ve doğruluyorum. Kalçamla arkadaki duvara ulaşmaya çalışıyorum. Sırtım dümdüz ve doğruldum. 14 tane de good mornings yapıyoruz. Tüm bu hareketleri 10 air squat, 12 alternating reverse lunge, 14 good mornings'i yapıyorsunuz. Başa dönüyorsunuz. Aynısını yaptığınızda ısınmamız bitmiş oluyor. Şimdi eğer hazırsanız ısınmanı yapmak üzere videoyu durdurabilirsiniz. Sonrasında antrenmanı anlatacağım ve antrenmana başlayacağız. Haydi. Evet, bu arada ben de antrenmanı anlatıyorum. Evet. Arkadaşlar, antrenmanımız gördüğünüz üzere 30 dakika, 50 saniye çalışma, 10 saniye geçiş ve dinlenme olarak planlandı. Şimdi hareketleri tekrar hatırlatacağım ve nasıl yapacağımızı göstereceğim. Ben antrenmanın size 5 dakikalık kısmında eşlik edeceğim. Sonrasında eğer ki antrenmanı 20 dakika yapmak isterseniz tekrar 1. dakikaya döneceksiniz. Bu esnada zaten timer, şuradaki saatim sürekli videoda göreceksiniz kaçıncı dakikada olduğunu. Dolayısıyla 5. dakika dinlenme dakikasında videoyu tekrar antrenmanın 1. dakikasını aldığınızda 6. dakikadan devam etmiş olacaksınız. 30 dakika, yani 6 kere yaptığınızda antrenmanı bitirmiş olursunuz. Eğer ki yorulduğunuzu hissederseniz 4 kez ya da 5 kez başa dönebilirsiniz. Tabii ben de isterdim ki 30 dakika boyunca size eşlik edebileceğim bir video hazırlayayım. Ama tabii bunu hem hazırlamak hem de yüklemek çok zaman alacaktır. O anlamda dinlenme kısmındayken tekrar başa dönerek, başa dönerek derken antrenmanın başına dönerek halledebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi antrenmanımız ne dedik? 50 saniye çalış, 10 saniye dinlen. İlk 50 saniyelik çalışma kısmında sizden 10 tane air squat, ki ısınmada da yapmıştık air squat, ve takibinde 5 tane jumping squat. Eğer 50 saniye bitmediyse tekrar başa dönerek 10 air squat, 5 jumping squat şeklinde 50 saniyeyi tamamlamanızı isteyeceğim. Jumping squat ile ilgili dikkat etmeniz gereken noktaları birazdan tekrar anlatacağım. İkinci dakikada Bulgarian Split Squat. Bu rear foot elevated split squat olarak da geçebiliyor. Tek bacağımızı çalıştıracağımız bence çok önemli bir bacak hareketi, çok önemli bir kalça hareketi. İlk başta 50 saniye boyunca sağ ayak öndeyken, sonra sol ayak öndeyken, 3. dakikada sol ayak öndeyken yapacağız. 4. dakikada da çok basit bir kalça hareketi, glute bridge. Bunların hepsini evinizdeki bir kanepenin üstünde yapabileceğiniz hareketler olarak tasarladım.
Glute bridge yapacağız. 50 saniye boyunca. 5. dakikada ise hiçbir şey yapmayacağız. Dinleneceğiz. Eğer istiyorsak 1. dakikaya videomuzu döndüreceğiz. Eğer bir timer'ınız varsa da bunların hepsini videoyu izlemeden de kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi tekrar kameramı konumlandırıyorum ve hareketlerden bahsedeceğim. Hareketlerimiz nelermiş? Air squat'tan bahsetmiştik. Topuklarım omuz genişliğinde, parmak uçlarım hafif dışarıya bakıyordu. Air squat. Eğer ki jumping squat yapıyorsam air squat'ı minik bir sıçramayla bitiriyorum. Hemen hemen aynı kriterlerde sadece bir sıçrama. Dolayısıyla birinci dakikada 10 tane air squat, 5 tane jumping squat yapacağız. Baktık 50 saniye bitmedi çalışma zamanımız. 10 tane air squat'tan devam edeceğiz. Birinci 50 saniyemiz bu şekilde geçecek. Sonrasında 10 saniyelik geçişte bu bir kanepe olabilir. Evinizde bir bench sehpası varsa olabilir ama mümkünse geriye doğru hareket etmeyecek bir nesne olması önemli. Şimdi önce sağ ayağımla başlayacağım için sağ ayağımla ortalamanın üstünde bir adım atıyorum. Buradan uzaklaşmak için ortalamanın üstünde. Yani kısa değil, orta değil, çok büyük değil, ortalamanın üstünde bir adım attım. Sonra diğer ayağımın tersini kanepeye ya da bu yükseltiye yerleştirdim. Bu arada denge problemi yaşıyorsanız etrafınızda tutunabileceğiniz bir şey olabilir. Tıpkı reverse lunge'da olduğu gibi arkada olan bacağımla yere doğru yaklaşıyorum. Önde olan bacağımla kendimi doğrultuyorum. 50 saniye boyunca sağ bacağım önde. Sonraki 50 saniye bu sefer sol ayağımla uzaklaştım. Sağ ayağımı yerleştirdim. Sağ dizimle yere doğru yaklaşıyorum. Bulgarian Split Squat dediğimiz hareketler bunlar. Şimdi gelelim glute bridge'e. Glute bridge. Aynı kanepeye oturdum. Hemen kanepenin bittiği yerde kalçamı yere yerleştiriyorum. Sonra kürek kemiklerim kanepeye denk gelecek şekilde sırtımı yasladım. Ayak tabanlarım yere basıyor. Kalçamı kaldırabildiğim kadar kaldırıyorum. Bu esnada kafamla gövdemin açısını sürekli korumaya çalışıyorum.
Kalçam sıkılı. Kafam arkaya düşmedi. Hemen hemen aynı açıda devam ettiriyorum. Glute bridge bu. Evet arkadaşlar, hareketleri gösterdik. Şimdi şöyle tekrar bakıyorum hatırlatma için. Birinci 50 saniye. 10 squat yapacağım. 5 jumping squat. 50 saniye bitmediyse devam. 10 squat, 5 jumping squat. İkinci dakika. Sağ ayağım önde, Bulgarian split squat. Üçüncü dakika. Sol ayağım önde, Bulgarian split squat. Dördüncü dakika. Sırtımı kürek kemiklerimi yasladım. Kalçayı kilitliyorum. Beşinci dakika dinlenme. Evet. Umarım hepimiz anlamışızdır. Şimdi antrenmanın ilk 5 dakikasını birlikte yapacağız. Bu esnada biraz daha hareketleri pekiştireceğinizi düşünüyorum. Evet, kameramı tekrar yerleştiriyorum. Evet. Şimdi saatimi 5 tane 50 saniye ve 10 saniyede geçiş için hazırlıyorum. Siz sonrasında isterseniz tekrar birinci dakikaya dönüp antrenmanı başlatacaksınız. Eğer ki hazırsanız zamanı başlatıyorum. Hazır değilseniz videoyu durdurun, hazırlanın ve başlıyoruz. Son 10 saniye. Evet. Bacaklarımı ayarladım. Air squat'la başlıyorum. 10 tane air squat yapıyorum. Eğer ki iddialıysanız bunu daha hızlı yapabilirsiniz. 10. Air squat'ı bitirdiğim gibi jumping squat'a başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrar döndüm air squat'a. Hala 25 saniyemiz var. Devam ediyorsunuz. 10 squat, 5 jumping squat. 10 squat, 5 jumping squat. Ta ki süremiz bitene kadar. Dizlerini yana aç, gövdeni dik tut. Son 5 saniye. 3, 2, 1, bırak. Şimdi kanepeye yat, yaklaş. Ayaklarını daya, sağ adımınla büyük bir adım at. Solu yerleştir. Hazır, başla. Evet, sol dizim yere doğru yaklaşıyor. Bu dizimde olabildiğince ayağımla hep aynı doğrultuda. Ne içeriye kapanıyor, ne dışarıya. Şöyle gösteriyorum. Hep aynı doğrultuda. İçeriye gitmesine izin vermiyorum. 25 saniye daha yapacağız. Bacaklarınızın yandığını hissediyorsunuz. Yanmaya devam etsin.
Son 15 saniye. Çok yorulduysan nefes almak için aşağıda biraz bekle. Devam et. 3, 2, 1. Kalktık. Tekrar kanepeye yaklaştım. Büyük bir nefes aldım. Bu sefer sol ayağımı büyük bir adımla attım. Sağ ayağı yerleştirdim ve başlıyorum. Dizim yere doğru yaklaşıyor. Değmesine gerek yok. Kesinlikle kendimi bu şekilde bırakmıyorum. Hep yukarı kalkmak hedefim. Ayağa kalktığımda tamamen kilitlenmiş durumdayım. Bu şekilde değilim. Olabildiğince dik durumdayım. Devam ediyorum. 20 saniyemiz daha var. Bu arada arkada olan bacağın da yorulmaya başladığını hissedeceksiniz. Sadece ön değil. Son 10 saniye. Sık biraz dişini. Bitmek üzere. 3, 2, 1 ve bırak, bir nefes al. Otur kanepeye. Kalçanı yere koy. Kürek kemiklerini yerleştir. Kolların serbest. Çenen göğsüne yakın. Kalçanı kitle. Her seferinde kilitlediğini hisset. Ayakların eğer çok yakın olursa dizlerine binen yük artacak. Çok uzak olursa da bu sefer arka bacağın çok fazla çalışmak zorunda kalacak. Yaklaşık 90 derece olacak şekilde kaldırdığımda kalçamı ve kalçamda hissediyorum bütün yükü. İyice sık kalçanı, iyice sık. Çenene dikkat et, geriye atma. 15 saniye daha. Devam ediyoruz. 10 saniye sonra dinlenmeye başlayacağız. 5, 4, 3, 2, 1 ve son. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere 5. dakikamız başlıyor. Yani dinlenme için geçecek olan 50 saniyemiz ve 10 saniyemiz. Eğer ki dediğim gibi antrenmana devam etmek istiyorsanız, ki devam etmeniz lazım en azından 3 tur 15 dakika. Antrenmanın birinci dakikasını alıyorsunuz. Daha fazla uzatmıyorum. Umarım yarın yeni bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.